Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı sürpriz yumurtaları ve kutularıyla sizlerleyiz. Bugün bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane farklı yumurta ve kutu bizlerle olacak. Bakalım içlerinden hangi farklı oyuncaklar ve sürprizler çıkacak göreceğiz. Kanalımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman farklı oyuncakları ve sürprizleri görmek için ilk kutumuzdan ya da ilk yumurtamızdan başlayalım. Evet arkadaşlar, ben ilk önce tabii ki de toytoy oyuncak yumurta sürpriz yumurtadan başlamak istiyorum. Bakalım bu sürpriz yumurtadan neler çıkacak, hangi oyuncaklar bizlerle olacak göreceğiz. Evet, çikolatamızı açtık. Bakalım. Evet arkadaşlar, sürpriz kutumuzu açıyoruz. Tabii ben bunları açmayı becerebilirsem çok daha mutlu olacağım. Aa. Evet arkadaşlar. Yapılışlarını tekrar tekrar göstermiyorum. Çünkü zaten birçoğunun yapılışını biliyoruz. Farklı oyuncaklarımız çıkacak mı? Birçoğundan farklı oyuncaklar çıkmıştı geçen sefer. Bu sefer hangi oyuncaklar çıkacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, yapılışını yine de gösteriyorum. Yapılış kağıdımız. Bakalım hangi sürpriz bizi bekliyor. Hadi yapalım ve görelim. Evet arkadaşlar, oyuncağımız hazır. Bu bir yo-yo. Evet, ipimizi taktık ve bıraktık. Gördüğünüz gibi küçük bir yoyomuz oldu. Gördüğünüz gibi oynaması da çok eğlenceli. Bunu şöyle kenara koyuyoruz ve diğer sürpriz kutumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, hadi diğer sürpriz yumurtamıza ya da kutumuza geçelim bakalım. Ne gibi bir sürpriz çıkacak görelim. Evet arkadaşlar, hangisini de seçmekte kararsızım aslında ama çok farklı olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Ülker Smart Chocotoy. Bakalım nasıl bir oyuncak, nasıl bir sürpriz çıkacak görelim. Evet. Evet, şöyle açıyorum arkadaşlar. Bu böyle komple açılıyor. Evet. Bakın beyaz ve e, sütlü çikolata. İki farklı çikolata tonu var. Burada bir tane küçük kaşığımız var. Evet ve küçük smart mini sürprizimiz hazır. Bakalım ne varmış.
Aslında arkadaşlar bunlar sanırım diğer etiketin üzerinde yazıyordu. Şöyle göstereyim. Zıp zıp oyuncaklarmış arkadaşlar. Evet, bakalım bize hangi tür, hangi figür ve hangi zıp zıp oyuncak çıktı. Evet arkadaşlar, bir mavi kuşumuz oldu şöyle. Bunu normalde burada gösteremiyorum. Şöyle yapıştırdığımız zaman zıplayacak tarzda yapışıyor ve kalıyor. Evet, oyuncaklarımızı böyle kenara alalım. Çok güzel minik bir kuşumuz oldu. Evet arkadaşlar, diğer yumurtamıza geçelim ve görelim bakalım nasıl bir sürpriz bizi bekliyor. Evet, şimdi dediğim gibi kararsız kalıyorum hangisini açma, açmalıyım diye. Hmm, ne açtık? Önce yumurta açtık, sonra kutu açtık. Tekrar bir yumurta açalım, ne dersiniz? Evet. Evet, Kinder Joy. Kinder Joy'umuzu açalım bakalım hangi oyuncak bizi bekliyor. Hoppa. Evet arkadaşlar, çok heyecanla açıyorum ben bunu. Evet, tabii ki burası çikolata. Çikolatayı çok seven var mı bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çikolata toplarımız. Tabii ki de kaşığımız burada. Bunu çıkartıyoruz. Tabii ki oyuncağımızı görmemiz lazım. Bakalım nasıl bir oyuncak bizi bekliyor. Evet arkadaşlar. Sanırım bu diğer oyuncaklarımızdan farklı bir oyuncak. Bakalım. Hadi hep beraber yapalım. Ne dersiniz? Evet, oyuncağımız geldi arkadaşlar. Oyuncağımız bu şekilde yapılıyor. Birleştirdim, hepsini birbirine taktım. Ee, bu bir, yani şöyle bilezik tarzında bir oyuncak. Böyle farklı bir şey. Yani küçük çocuklar için bir bileklik tarzında. Bunların hepsini böyle sökülüyor ve hani renklerini farklı tarzda kullanmak istersek yerlerini değiştirebiliyoruz. Çok güzel. Bunu da kenara alalım ve diğer oyuncağımıza, diğer sürpriz kutumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer yumurtamıza, sürpriz kutumuza geçelim. Tabii ki şu oyuncaklarımızı şöyle kenara bir yerleştirelim öncelikle. Evet, hangisini seçelim, hangisini bakalım, kararsızım. Ama tabii ki bu sefer bu taraftan sırayla gideceğim arkadaşlar. Hiç e, kararsız kalmayacağım artık. Evet, Cosby Fun'la devam edelim. Evet arkadaşlar, Cosby Fun'ımızı açalım. Evet, açtık. Bakalım. Önce çikolatamıza bakalım.
Bakalım kaşığımızı çıkartalım buradan. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi Nesquik taneli beyaz çikolatalı bir sürprizimiz var. Evet, diğer taraftan oyuncağımızı açalım. Bakalım nasıl bir oyuncak bizi bekliyor. Evet. Açıyorum ve açtım. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyuncağı yapalım ve görelim. Evet, oyuncağımız geldi arkadaşlar. Bilen bilir, bu bir Beyblade arkadaşlar. Hiç izlediniz bilmiyorum ama şöyle bir kılıç şeklinde bir tutacak var burada. Tutma yeri var. Evet, şöyle çekiyoruz ve bırakıyoruz. Tabii ben biraz beceremedim bunu. O ayrı bir şey. Tekrar denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle oturtalım. Evet ve çekelim. Evet, bu şekilde aslında normalde daha hızlı dönmesi gerekiyor ama ben tabii ki beceremedim. Evet, bunu da şöyle kenara alalım ve diğer sürpriz yumurtamıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sırayla devam edeceğimi söylemiştim ve sıra Vovo'da. Evet arkadaşlar, Maymun Vovo, Saray Vovo, sürpriz kutu, sürpriz yumurta arkadaşlar. Bakalım nasıl bir çikolata, nasıl bir sürpriz oyuncak bizi bekliyor, görelim. Evet, bonibonlu çikolatamız bildiğiniz üzere daha önce Vovo'dan açmıştık. Evet arkadaşlar, şimdi kaşığımızı da kenara alalım ve oyuncağımızı açalım. Evet, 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 merakla ve heyecanla açıyorum. Evet arkadaşlar, bundan da farklı bir oyuncak çıktı ve yapalım. Hadi görelim. Evet arkadaşlar, oyuncağımız geldi. Bu farklı bir oyuncak arkadaşlar. İlk defa çıkıyor bana da. Boynuzlu küçük bir pony. Böyle kanatlarımız var. Süsledim onu. Böyle kanatlarımız, sarı kanatlarımız var. Şu şekilde. Tabii ben düşürdüm bunu. Evet, şu şekilde kanatlarımız var ve küçük bir ponimiz oldu. Evet arkadaşlar, onu da şöyle kenara koyalım ve diğer sürpriz yumurtamıza, kutumuza geçelim. Evet arkadaşlar, güzel farklı bir oyuncağımız daha oldu ve şimdi diğer yumurtamıza geçelim. Dediğim gibi sırayla gidiyorum arkadaşlar, artık kararsız kalmıyorum. Evet arkadaşlar, bunu açalım.
Evet. Bu şeffaf bir yumurta arkadaşlar. Tabii ki benim elimden fırladı. Evet arkadaşlar, böyle tırtıklı küçük turuncu bir yumurtamız var. Evet, içinden nasıl bir sürpriz çıkacak bakalım ve görelim. Evet, aslında arkadaşlar bu yumurtalarda kumbara olarak da kullanabiliyoruz. Şu şekilde kumbara. Küçük çocuklar için tabii ki de hani onlar biriktirmeye alışsın diye şimdiden. Evet, içinden nasıl şeyler çıkmış görelim. Evet, şöyle arkadaşlar bir sticker'ımız var. Böyle kıyafet sticker'ı. Buradaki kızı giydiriyorsun bu istediğin kıyafetlerle, istediğin tarzda süsleyebiliyorsun. Güzel farklı bir oyuncağımız. Bu da farklı bir oyuncak arkadaşlar. Ama tabii ben ne olduğunu çözemiyorum. Farklı değişik bir oyuncak. Böyle değişik bir tarzda gücü, güzel bir oyuncağımız oldu yani. Hani sanırım bu değirmen gibi ya da bir farklı bir şey yani. Bilmiyorum. Evet, yorumlayamayacağım arkadaşlar. Evet, şimdi diğer yumurtamıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, oyuncaklarımızı biraz daha ortaya doğru çekelim, düzeltelim. Evet, şöyle bakalım. Şimdi diğer yumurtamıza geçelim. Büyük Süpermenli yumurtamız arkadaşlar. Bakalım bundan ne çıkacak görelim. Ben açma yerlerini karıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra buluyorum tabii. Bunlar birazcık <laughs> sıkıntı oluyor. Evet. Hop, açtık. Evet arkadaşlar. Bakalım nasıl sürprizler çıktı görelim. Bir tane lollipopumuz var arkadaşlar. Lollipop çıktı. Bir tane yüzüğümüz var. Çocuk yüzüğü arkadaşlar. Şöyle küçük parmaklar için. Ve tabii ki bir tane Süpermen saatimiz çıktı. Evet arkadaşlar, diğer son kutumuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, son kutumuza geçebiliriz. Farklı çikolatalar, farklı oyuncaklar çıktı. Bakalım son kutumuzdan ne çıkacak? Hep beraber görelim. Evet, hemen açıyoruz arkadaşlar. İki farklı kutumuz. Evet, biri pembe, biri mor arkadaşlar. Önce mor olanı açmak istiyorum. Bakalım nasıl bir oyuncak çıkacak, nasıl bir sürpriz çıkacak görelim. Evet, Evet arkadaşlar, bir dövmemiz çıktı. Bir sakızımız var. Ve tabii ki de bir oyuncağımız var. Aslında ben büyük e, sürpriz yumurtalarından güzel şeyler çıkacak diye düşünüyorum. Bazılarından çok güzel oyuncaklar ve sürprizler çıkabiliyor ama bazılarından böyle çok az şey çıkıyor. Evet arkadaşlar. Hadi bundaki oyuncağımızı yapalım ve görelim. Evet arkadaşlar, oyuncağımız geldi. Bu da çok farklı bir oyuncak arkadaşlar. Bu bir kedi. Şöyle kedi. Böyle tabii başı otomatik olarak, vücudu otomatik olarak dönüyor çünkü mekanizması, yani şekli böyle çalışıyor. Böyle kafasını oynatıyor. Evet, bunu da <laughs> tabii ki elimden düşürdüm. Evet, kenara koyduk. Evet, şimdi diğer son kutumuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son kutumuzdayız. Pembe kutumuzu açalım ve bakalım görelim nasıl bir sürpriz oyuncak bizi bekliyor. Çıkmadı. Yırtmak zorundayım ben bu kutuyu. Evet. Evet arkadaşlar. Bundan da şöyle bir güler yüz dövmemiz çıktı. Gördüğünüz gibi. Bundan bir sakızımız var. Evet. Bu kutudan arkadaşlar yapboz değil, şöyle bir küçük böyle oynar bir karpuzumuz çıktı şu şekilde. Böyle oynuyor. Evet. Farklı bir şöyle ayaklı küçük bir karpuzcuk. Evet arkadaşlar, son kutumuzu da açtık ve bitirdik. Evet arkadaşlar, bugün de birçok sürpriz kutusu ve yumurta açtık. Ee, farklı oyuncaklarımız, farklı şekillerimiz çıktı. Ee, hepsini yaptık, denedik ve gördük. Eğer videomuzu beğendiyseniz be- beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. Görüşmek üzere.